Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. Ayşe de yanımda var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeni bir hesap açtık.
Adı Limon. Arkadaşlar, Ayşe videosunu çekti. Biraz Ayşe videoyu çektiğinde 136 kupaydık. Biraz kastık ondan sonra. 326 olduk. Arkadaşlar, şimdi ben de videoya başlayacağım. Arkadaşlar, bu arada kasma taktiğini size söyleyeyim. Knockout'ta daha çok az kupayken işe yarıyor ama çok kupalılarda da işe yarıyor. Daha çok az kupalılarda ama çoklarda da yarıyor işte. Knockout'a El Primo ile giriyoruz arkadaşlar. Ve kupa kasıyoruz.
Ve evet, bayağı bir kupa kasıyoruz arkadaşlar.
Böyle çok kolay. Arkadaşlar, 10 dakikada 150-200 kupa kastım.
Arkadaşlar bir de biz yakında Jack'i açacağız. Şu an 6 karakterimiz var. Sayayım hepsini size arkadaşlar. Shelly var, Nita var, Kodluyorum, El Primo var, Jessie var, Nita, Poco var.
Poco.
Böyle. Şimdi Jack'i alacağız arkadaşlar.
İlk defa öldüm. Arkadaşlar, Knockout'ta ilk defa öldüm bu hesapta. 20 kere falan Knockout'ta oynadım. İlk defa bu hesapta öldüm Knockout'ta.
Sadece Edgar kaldı. Ulti var mı?
Var var.
Var. Ultiyle atla B'nin üstüne.
B'yi zaten öldürür. B'ye ultisiz gitmesi.
Edgar'a gitsin bence. Edgar'la beraber
Kaç. Bu çok işe yarıyor. Aldın aldın. Da vursana.
bekliyor bu arada.
Tamam, aldık. Tamam. Arkadaşlar, gerçekten ilk defa öldüm. Video çekeceğim diye herhalde kötü oynuyorum.
Bence alaka yok. Şuna
Ya da B var diye de olabilir.
B de iyi. Abi sana atlayacak.
Aha. Ulti, ulti. Benim ultim dolu değil. Ya benim öldürdüğüm 3 oldu. Bir tek B kaldı, alırız. Alın ya, alt üstü bir B değil mi o?
Alt bir B değil. Bubble Bee.
Aa, beni yavaşlattı.
Edgar sen öldürürsün.
Edgar sen oradan, ben buradan sıkıştıralım.
Edgar biz duymuyor.
Ya benim öldürdüğüm şeyleri çalıp duruyor.
Bir şey olmaz oğlum.
Yıldız oyuncu oldu bir de.
Üf.
Düşük kupa artı 4 mü bu ne?
Of, 1500 geldi.
Oo, artık acayip şeyler oluyor.
Şuradan 1500 geldi.
5520 mi?
Nasıl?
Ne oluyor?
Jacky zaten herhalde gelir bunların arasından. Ben de basayım, tamam mı?
Tamam, bir dahakine sen bas. Arkadaşlar ne oluyor? Bas Ayşe.
Ver.
Şöyle yapalım, dur.
Bir tane taktik görmüştük biz.
Yok, onu yapmayacağım. Ben bastım, şimdi sen bas bunların hepsini. Bas bas bas.
Böyle olmuyor. Hızlı hızlı basmamız lazım.
Bir de hızlı hızlı basmayı deneyelim.
Böyle.
Olmadı. Bu da hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. <gasps> Neyse. Bayağı bir şey kazandık.
Keşke bir tane daha olsaydı en azından şundan.
Bayağı bir şeyler kazandık arkadaşlar. Yok, biz şurayı tamamlayınca alacağız 450.
Evet. Ondan sonra zaten direkt galiba şeyde koltuğu da alabiliriz.
Evet, sonra 500'de de 430'u.
Bu turu kazanalım hadi.
Hadi. Artık efsane şeyler vermeye başladı.
Şu an kardeş gücü yapıyoruz.
Kardeş gücü, limon gücü, limon babanın gücü.
Limon yok arkadaşlar. Aslında daha önceden çekmeye çalışmıştık ama olmayınca.
Evet arkadaşlar.
Limon gelemedi onun için.
Arkadaşlar limon hatını açtık. Ya ismi limon hat.
Yani
Ya ben niye ölmeye başladım?
tam kazanır o kolt. Hadi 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 hadi. O kolt, o kolt, o kolt, o kolt, o kolt, o kolt. O koltuğu alamaz, o koltuğu alamaz, o koltuğu alır, o koltuğu alır.
Uf, aldı. 60 canı var.
Tamam. Gene alırsın sen orada tuzak.
Ya al geneyi. Alt üstü bir gene.
Hadi özel gücüm var. Sen onu alırsın.
Vur. Ya. 240 canı kaldı ya alt üstü. Vur Colt. Bir vurdu mu gidecekti zaten ya.
Şimdi sen bir vurdu mu gideceksin?
Ah.
Bak böyle kazanırlar. Biz okula geliyorum.
Aa, çok riskli bir şey yaptım.
Ağlama ben ağlarım.
Ya ben niye ölüyorum ikide?
Hadi Edgar sen birkaçını öldür o zaman. En azından öyle gidecekseniz gidiyorsanız biriniz.
Colt sen de o koltuğu al falan.
Ama ben alırım. Frank'i alın biz bence siz. Frank.
Colt'u yenersiniz. Frank'i alın. Tam ultisi var Edgar'ın. Atlasana şu Frank'i. Tamam Frank.
Tamam, Frank öldürdü o. Tamam.
Ben knockout'a bir de Edgar'la gireceğim o nasıl? Aa.
Neyse neyse tamam. Ben oynayayım mı son turu?
Tamam hala etmem.
Sen ölme bak en azından birini.
Ezan okunuyor arkadaşlar. Ben ölmeyeceğim.
En azından birini öldürüp de git gidiyorsan. Bak sizden Edgar gitti zaten.
Colt da gidecek gibi.
En azından sen birini öldür. Şu öldür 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 öldür. O geneyi öldürürsün tamam.
Özel gücünü de almadın.
Ya. Gitti bütün her şey.
Abi. Ver ben yapayım bir tur da olur mu?
Şaka gibi.
Bir tur yapayım mı abi?
Ha. Ya arkadaşlar.
Abi şu an çok üzülüyor abim. Bakalım ben nasıl oynayacağım.
20 taneye yakın kazanma serisi var.
Yani rekor yapmıştık şu an. Yani bundan bu hesapla.
Artık 4 mört bir şeyler vermeye başlamıştı. Karşıdaki rakip de çok önemli. Az önce çok iyiydi rakip.
Siz de aslında iyiydiniz. Size sadece Frank kalmış.
Buraya Emz de iyi olur aslında.
Size sadece Frank kalmış.
Bir de kimle girelim?
Hadi. Şu an kaybediyoruz şaka.
Atla. Atla atla. Kim yıldız oynuyor?
Evet arkadaşlar.
Bence Frank.
Evet. Evet öyle.
Devam. Hadi hadi hadi. Geliyor. Colt geliyor.
Colt ve Jackie geliyor galiba. Değil mi? Öyle olması lazım.
Evet. Çok güzel bir yerde durdu.
Bakın ben de şöyle oldu. Biri bakın galiba biri 149 veya 99. Diğeri de 199. Böyle bir şey vardı bende. Çok gıcık kapmıştım.
Knockout değil de başka bir şey girelim. Düello yapalım dur. Böyle iyi bence.
Aa, düello var mı? Ben düelloyu çok seviyorum.
Dur buraya El Primo'yu seçeyim. El Primo bizim kurtarıcımız olsun.
Ben arkadaşlar çok seviyorum. Düello gelmiş yeniden. Bence düello en eğlencelisi. Jackie var. Hem sen o Nita'yı al. Ben de emir veriyorum. Bu Nita'yı al. Evet. Şimdi bir dahakine git zaten halledersin. Öldür bakayım sen onu yavrum biraz. Öldür de onu, o öldürsün.
Sen öldür, sen öldür.
Ayıcık gel.
Üf, ayıcık baba aldı.
Ama ayıcık göstermiyor.
Yoksa ben öldürürdüm ama ayıcık baba. Bu biraz zor.
Bir şey olmaz. O var. Ayıcığımız bizi yapar her şeyi. Ayıcık öldürsün.
Kim öldürdüğünü bilmiyorum.
Sanki sen öldürdüğün gibi geldi.
Bana da.
Ve arkadaşlar.
9 geldi.
Şimdi Jackie'yi aldık.
Jackie. Hadi.
Galiba Colt'u da alıyoruz direkt.
Colt. Colt seçeceğiz zaten.
Yani Brock da aslında iyi arkadaşlar.
Ama Colt bir tık iyi. Şimdi kimde? Aha. Burada Ems.
Tamam, alalım. Ha, ama bu da olabilir yani. İkisi de çok iyi.
Neyse. Bir dahaki arkadaşlar biz bir dahakine kadar kasılıp geliriz bir dahaki videoya. Orada da Emz'i alırız. Böyle devam edelim.
Ha, ben oynayayım bir kez öyle. Ben böyle çok seviyorum.
Dur önce bir Barley'i alalım. Sonra aynı savaştan iki kere oluyor mu? Olamaz. Sonra Nita'yı alalım.
Yeni Jackie falan alacağım. Jackie Colt.
Aa, Jackie Colt vardı, ben unuttum. Al bunu sen oyna.
Neyse. Hayır. Ne?
Tam oynatmam. <laughs>
Almıyor. Neyse.
Amacımız bugün 1000 kupa olmak. Arkadaşlar bu arada bu son oyunum. Bir dahaki videoya gelsin onlar. Heyecanlı olsun.
Bum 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 bum.
Aa, Barley kaybetti. Aha, Bibi bunu da öldürecek. Tamam, Bibi'yi halletti.
Ondan sonra kim var?
Shelly. Alırım Shelly'yi ya.
Şey sıkıntı değil, çok biliyorsun. Ayıcık sen öldürsene. Ben ayıcığı tutuyorum.
Neyse, ayıcıkla ilgilendi, o mermisi bitti. Ayıcık çok şey yarıyor ama. Bu biraz zor.
O bu. Çünkü o bu. Yani arkadaşlar bu arada dışarıda video gelebilir belki.
Ama spora gideceğiz. Sporda video çekebiliriz.
Evet. Nasıl çekmeyi düşünüyorum ama
Spor yapıyoruz videosu çekebiliriz arkadaşlar.
spor için tarihi inşallah. Spora gidiyoruz arkadaşlar oraya. Evet şu an.
500 500 500 bir şeyler geldi yine.
Abi gelsene bana.
Süper Ender ne?
Süper Ender. Az kaldı ya. Elimizde alırız ya. Bir de şunlarda indirim olması iyi olmuş. %24.
Arkadaşlar bu arada belki biz değiştirebiliriz kararımızı.
Sonra Brawl seçelim. Brock. Ha, bu arada belli değil diye onlar şeyden dolayı. Hangisini seçeceğimizden. Burada bence bilmiyorum. B çok iyi.
Bu da çok iyi ama.
B, B, A, Bo. İkisi de bence. Burada 8 biti alacağız. Neyse arkadaşlar, daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.